Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın toplumun her kesimine dokunduğu gibi, şehrin her yerinde dolaştığı gibi bugün de otizmde farkındalık gününde güzel bir güne tanıklık ediyoruz. Dün e, daha güzel programlar yapıldı. Bugün baktığımızda da farklı programlar yapılıyor. Bugün Volkswagen'lerle ve nostaljik araçlarla otizmli genç kardeşlerimizle bir şehir turu yapacağız. Tabii bu geçen de bahsettiğimiz gibi otizmdeki çocuklarımızın farkındalıklarını ortaya koymak, onların kabiliyetlerini ortaya koyabilmek ve onların ailelerine destek olabilmek adına yapılan bu programlar çok önemsiyoruz biz. Netice itibariyle bu kardeşlerimiz hem anneleri babaları yanından tarafından bir sınav veriliyor, hem de gerçekten ailelerinin bizim yanımız, biz ailelerin yanında kendilerini gördüklerinde müthiş mutlu oluyorlar. Bunları gözlerinden okumak mümkün. Özellikle otizmli genç kardeşlerimizin gözlerine baktığımızda bizim yaptığımız programlarda o ışıltıyı görmek çok güzel duygulandırıyor. Ben buna göre benzer programlar yapıldığı için başta Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş Bey olmak üzere.